Ya şimdi bu yurt dışında diploma denklik olayına da acayip gıcık oluyorum yani böyle. Şimdi adamlar kendilerinin verdiği dandik online kursları, yani online böyle video izliyorsun, başka bir numarası yok. Ve onların verdiği sertifikaları kabul ediyor. Hem de uluslararası arenada kabul ediyor yani. Yine onların verdiği böyle kıytırık kursların da sertifikalarını, diplomalarını kabul ediyor. Gidiyorsun bakıyorsun bir tane apartmanın üçüncü katında dandik bir kurs. Bunun sertifikasının uluslararası geçerliliği var. Niye? Çünkü kurs onların ülkesinde. E bizim ülkemizde bakıyorsun mesela hektarlarca alana kurulmuş bir tane üniversite. İçinde profesörler, doçentler, araştırma görevlileri, laboratuvarlar, teknisyenler, görevliler bilmem ne, her türlü imkan. Neymiş? Diplomasını, denkliğini kabul etmiyor. Lan böyle terbiyesizlik mi olur ya? Bu kadar haksızlık olmaz kardeşim ya. Haksızlık bu ya. Bu kadar çifte standart olmaz ya. Sen o apartmanın üçüncü katındaki kursun sertifikasını sırf sen veriyorsun diye uluslararası geçerli sayıyorsun. Herhangi bir denklik problemi yaşamıyor o dandik sertifika. Ama bizdeki mesela hektarlarca alan üstüne kurulu üniversite, içinde profesörler, her şeyi, milyarlarca liralık imkanlarıyla denkliğini kabul etmiyorsun. Böyle saçma sapan şeyler yani. Bir de bunların savunucuları var, ona tilt oluyorum. Diyor ki ama bu bıdı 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 haklılar. Ne haklısı lan? Ne haklısı? Ne haklısı? Ne anlatıyorsun sen ya? İşte insanları böyle e, çifte standartla sinirlendiriyorlar yani. Böyle çifte standart bunlar yani. Hep. Yani bize yapılan haksızlıklar bunlar. Öyle yurt dışı cennet değil yani. Onlar da melek değil yani. Yurt dışındaki insanlar da melek değil yani. Öyle e, çifte standart uyguluyorlar yani. Haksızlık yapıyorlar yani. Bunlar hakkaniyetli insanlar değiller yani.